4-4-2 de be Kadir abi. Ondan mastika bile olmaz. Patlatacaksın 9-8'lik. Bak nasıl oynuyor takım.
O ne be?
O mu? Sulu kule sambası. Dere, dirariram,
Evet beyler, çaylar.
diratan.
Bak Vedat abinizin bu dev kıyağını da unutmayın ha. Bir tane fazla oldu.
Tosun yok.
Tosun!
Tosun! Tosun! Abo! Beyler, Yusuf Uzman bizim Tosuncuğu çevirmiş.
Kerime de mi dahil hesaba?
KDV dahildir yazıyor abi.
Ha, KDV bile dahil. Kerime dahil değil. Ne yapayım ben böyle hesapları?
Öde abi.
Ödeyeyim mi?
Öde.
Ha. Ha, paket yaptır şunu.
Haydari mi?
İyi hayran ne olsun işte, çoluk çocuk yuvarlanıyor. <laughs>
Hadi abi. Hı. Al abi. Hadi iyi akşamlar. Hadi. Ben paket yaptırayım şunu.
Oha be abi, bu ne ya?
Bence bitirmiş de yenisine başlamış bunlar.
Ayıp be ayıp, susaklar.
Sana ne oğlum, atan galip işte.
Ya beni uyumadan önce bir de biz oynayalım be.
Ya bir dur, tosunlaşma sen de be.
Ya harbiden Tosun nerede ya?
Ya Tosun işte en son gördük ya, Yusuf Uzman'la konuşuyordu orada. Demek ki o... Bir dikkat!
Ver bakayım dımbırtıları bana. Çabuk çabuk. Bir daha alayda böyle kötü dışarıda dımbırtılar yakalarsam yakarım. Anlatıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Burak,
Emredin komutanım.
sabah beni gör.
Emredersiniz komutanım.
Hangi ispiyonladı la bizi?
Tosun abi.
Tosun yapmaz.
Görmedik mi abicim pencereden? Kimle konuşuyordu? Bununla konuşuyordu. Ondan önce de oyun oynamak için yeni gelin gibi atlamadı mı bilgisayarın üstüne?
Yarın yapsak olmaz sanki. Uzman çavuşmuş. Ne güzel gidip maç yapacaktık. Ben gidene kadar uyumasalar bari.
Gözleri kalbimde bir derin sızı. Boş yere sevmişim. Geçmiyor bu sefil kalbimden acı. Yanmış sevdiğim, öldürdün beni.
Uy!
Kapıcı!
Uy! Komutanım. Siz bu halde niye geldiniz buraya boş yere?
Boş yere sevmişim ver hayırsızı.
Merak etmeyin komutanım. Bu da geçer bugün. Üzmeyin kendinizi.
Geçmiyor bu sefil kalbimden sızı.
Komutanım. Sizi üzenler utansın. Yalan mı?
Yalanmış ne duracağım? Sevdiğim öldürdün beni.
Allah göstermesin komutanım.
Kerime!
Komutanım, komutanım gözünü seveyim. Ulan bu böyle olmayacak. Gel böyle, gel böyle komutanım. Gel, gel böyle, gel böyle.
Kerime!
Komutanım gözünü seveyim, bağırıp durma.
Ha.
Hem kendini yakacaksın hem de beni. Ne olur şöyle gel komutanım.
Kerimeye mi gidiyoruz?
Şöyle, evet, şöyle gel.
Ha?
Kerimeye gidiyorum komutanım. Gel böyle.
O zil çalalım uyumuş.
Merak etme komutanım.
Ha.
Çalarım, çalarım. Geç böyle. Geç, geç. Otur komutanım. Oh, oh,
Sen kimsin?
oh, oh.
Kimsin?
Cemal komutanım benim. Laz Cemal.
Kerimeye. Ha.
Gözünü seveyim komutanım.